Bu zor günlerde hepimiz sağlığımız için evlerimizde durmaya çalışıyoruz. Bu sebeple evlerimizde çok fazla hareket edemiyoruz. Yediklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ama yine de sevdiğim lezzetlerden fazla uzaklaşmak istemiyorum diyorsanız işte bu tarif tam da sizler için. Fırında az yağlı, diyet bozmayan mücver tarifi. Şimdi malzemelere geçelim. 2 adet kabak, 1 adet havuç, 1 adet kuru soğan, 7-8 dal dereotu, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı un, 50-60 gram arasında kahvaltılık beyaz peynir. Eğer mutfağınızda hassas teraziniz yoksa yaklaşık bir avuç içi büyüklüğünde beyaz peynir kullanabilirsiniz. Kırmızı biber, tuz ve karabiber. Yine tarifimi yaparken değirmenden öğütüp öyle kullanacağım. 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Beyaz peynirimi güzelce eziyorum. En başta soğanımı rendeliyorum. Devamında havucumu rendeliyorum. Neden bu sırayla rendeliyorum? Eğer ilk kabaklarımı rendelersem kabaklarımı bekledikçe su sızdıracaklar. Bunu istemiyorum. Havucumu da ortada rendeliyorum. Renginin çok kararmasını istemiyorum. Kabağımı ayrı bir tarafta rendeliyorum. Rendeledikten sonra suyunu iyice süzüp öyle karışımıma ekleyeceğim. Çünkü ne kadar çok sulanırsa o kadar çok un alacak ve ben diyet bir tarif yapmak istediğim için unu olabildiğince azaltmaya çalışıyorum. Şimdi de dereotlarımı küçük küçük ince ince doğrayacağım. Doğradığım dereotlarımı da karışıma ekliyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Karıştırırken iyice homojen hale getirmeye çalışıyorum. Her malzemeden her tarafa eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Ardından beyaz peynirimi karışımıma ekliyorum. Sonra yumurtamı ilave ediyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Hemen karabiberimi öğütüp onu da ekliyorum.
Zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve son olarak unumu ekliyorum. Tekrardan iyice karıştırıyoruz. Karıştırırken güzelce tüm malzemeleri dağıtmaya özen gösteriyorum. Özellikle yumurtayı iyice dağıtmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz ki yumurta burada bağlayıcı görev görüyor. Bütün mücverimizin güzel bir şekilde olmasını istiyorsak iyice karıştırmalıyız. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş tepsime 2 kaşık yardımıyla yaklaşık 1 santim kalınlığında olacak şekilde şöyle daireler halinde bırakıyorum. Şöyle kaşığın şeklini verecek şekilde üstüne bastırıyorum ve kaşıktan itiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mücverlerimiz fırına girmeye hazır. Fırınımızı 180 dereceye getirdik ve önceden ısıttık. Yaklaşık 25-30 dakika üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Az yağlı, diyet bozmayan mücverlerimiz fırından çıktı. Hepinize afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz.